Bybit'in güvenilirliği konusunda karar vermek önemlidir. Kullanıcı yorumlarına ve güvenlik önlemlerine dikkat edin. Binance'in yüzde yirmi ömür boyu komisyon indirimi ve referans koduyla yüz dolar kupon avantajları yeni kullanıcılar için çekici olabilir. Ancak borsa tercihi kişisel ihtiyaçlara bağlıdır. İşlem çeşitliliği, güvenlik, kullanıcı dostu arayüz gibi faktörleri değerlendirmek önemlidir. Referans kodunu kayıt sırasında girmeniz gerektiği konusundaki uyarıya dikkat edin. Binance, kripto para alım satımında dünyanın en büyük ve popüler borsalarından biridir. Geniş coin çeşitliliği, likidite, düşük işlem ücretleri ve kullanıcı dostu arayüzüyle öne çıkar. Ayrıca Binance, çeşitli finansal ürünler sunar, örneğin vadeli işlemler ve staking gibi. Güvenlik önlemleriyle de bilinir ve çeşitli ülkelerde lisanslıdır. Ancak her borsada olduğu gibi kullanıcılar kendi güvenliklerini sağlamak için gerekli önlemleri almalıdır.